Merhabalar, Anadolu Efes'le devam ediyoruz. Anadolu Efes benim de sevdiğim bir firma. Yani beklentilerim de yüksek olduğu bir firma ama bu Anadolu Efes'e ne oldu, böyle bir toparlayamadı, bir geç geldi falan. Sert hareketler yaptı. Bir de bir şey merak ediyorum. Onu da bu videonun içinde bakayım. Kendim de merak ediyordum. Bir Tuborg'la kıyaslaması ne durumda hani Tuborg'la, ona bir bakacağım. Size de bir kıyas olması açısından da koyuyorum. Şimdi bu Tuborg, bu da Anadolu Efes. Yani ikisinin hareketini e, şey yaparsanız, bir mukayese ederseniz Tuborg e, neredeyse toparladı. Yani neredeyse değil, bayağı toparladı. İşte bir adımı kaldı. Onu da başka bir videoda yaparım olmazsa. Tuborg'u. Yani bir tane e, direnci var. Orayı da geçerse artık eski fiyatlarını, kayıplarını geri vermiş olacak. Öyle söyleyeyim. İşte Anadolu Efes çok daha uzak. Şimdi ben bunu şirket özelinde bakmadım. Ee, bir nedeni var mı? Onu bilemiyorum. Şirket üzerinde, özelinde bir sebebi olup olmadığını. Ona yatırımcıysanız, ikisine de yatırımcı veya birine yatırımcısıysanız ikisine de bakın. Yani bu niye öyle olmuş Tuborg? Öteki niye böyle olmuş? Şimdi Tuborg'un ihracatı da çok. Onu biliyorum. Anadolu Efes'in ihracat miktarlarını bilmiyorum. Nedir ne değildir. Yani ikisini bir kıyaslarsanız iyi olur. Hani kendi hissenize de bir şey biçersiniz. Bir değer biçersiniz. Bunu böyle bir bilgi olarak gösterdim. Şimdi Anadolu Efes'te tabii her şeye rağmen onun da trendi yukarı. Yani biraz böyle zayıf yukarı. Evet, haklısınız. Sert hareketler var ama gene de yukarı. E, iki tane şurada bir şey yaptı. E, yapmış. Gördüğüm kadarıyla ikili bir dip yapmış. Biri burada. Yani biri de burada. Bu ikili dip, bu da ikili dip. Ondan sonra da böyle bir alımlarda sıçramış. İşte nereden? on yedi otuzlardan yirmiye değdi, kırdı falan. E, yirmi otuz ikide, bir dakika şunu çekeyim. yirmi otuz sekizde de bugünü kapattı. Ama bugünü e, yani şey açmış. Yüksek açıp düşük kapamış. Bugünü. Hatta rakamını da tam söyleyelim. Açılış yirmi kırk iki, kapanış yirmi otuz sekiz. Yani dört kuruş. Çok fazla değil ama gene de bir satış baskısı gelmiş belli ki. Şöyle bir temizleyeyim şurayı da. Şimdi burada bir düşen trend var. Bunda da. Şöyle bir gösterelim onu da. Şu ikisini, pinleri de aldım. Neredeyse şöyle büyüteyim de.
Evet. Şimdi neredeyse o şeye gelmiş. Düşen trendi kırma noktasına gelmiş. Yani yarın mı olur, yarından sonra mı olur, artık buraya kadar geldiyse bir vurur, iki vurur, üç vurur. Ama en geç dördüncüde zaten teknik de öyle söyler. E, dördüncü vuruşunda da kırar der. E, kırınca tabii yukarı hareketi bekleriz bir daha. Yani şunu kırdığı zaman teknik abi sen şeyde hissede kal diyor bize. Yani düşeni kırdıysa bir bak bakalım diyor, ne olacak, hani hemen kaçma diyor. Şimdi yirmi üç yirmi dört civarında bir direnç beklenir bunda. Yani yirmiyi geçtiği zaman yirmi bire, şurada elliye gelecek, şey iki yüze gelecek. iki yüz yirmi bir on altıda. Yarın bir iki kuruş yukarı oynar, aşağı oynar. O önemli değil. yirmi bir on dokuz. Biz yirmi, yirmi bir yirmi diyelim. Önce bir yirmi bir yirmiyi delmesi lazım. Alttan yirmi bir yirmiyi delerse bir daha üst seviyelere bakılır. Yani yirmi dörtlere bakılır bir daha. Çünkü bir işaret orası. Ee, teknik olarak. Hani sa- şey olarak e, saatlik falan da daha kısa belki bakılabilir. Hatta bakayım. Şöyle bir de saatlik bakalım biz buna. Yani saatlikte de ya çok gepli gepli gitmesi dışında şey yok. Ee, teknik anlamda bir sorunu yok ama biraz böyle gepli, hani açmış, yüksek açmış. Hep gün önceden şu iki üç gündür yüksek açmış. Aşağıda o boşlukları bırakmış. Ya boşluklar kapanacak diye bir şey yok ama hep insanın da içini gıcıklar işte. Orada gördüğünüz zaman şey yaparsınız. Yani bir hep aklınızın bir köşesine gelir ya arkadaş bu da burada olmayaydı da bir çizgi olaydı orada, böyle bir pin gölge ya da gölge de denir. Bir gölge olaydı da hani içim rahat etseydi dersiniz. Bir tek yani bu biraz şey, e, bir şey hoş değil demeyeceğim ama yani, yani olmasa daha iyi diyeceğim yani. İnsanı şey yapmaz, rahatsız etmez. Ee, bir Fibo direncine de bakalım biz bunun. Fibo düzeltmeleri nerelere işaret eder bir görelim. Tam da oturtayım da kafada soru işareti kalmasın. Şöyle. Şurası da şöyle. Yani Fibo düzeltmeleri de üç aşağı beş yukarı zaten aynı yerleri söylüyor bize. Aynı seviyeleri veriyor. Ee, buradan yukarı atarsa yirmi bir yirmi altı, pardon yirmi bir otuz, yirmi iki elli sekiz üst dirençler yirmi dört kırk olarak veriyor. Ee, üstteki kademelere alt şeyde yani desteğe de yirmi sıfır iki olarak gösteriyor. Ya da burada bir iki kuruşlar şey olabilir. Ben tam böyle yakından oturtmadığım için oynar. Onu hani düzleyebilirsiniz de yirmi lira dersiniz direncine. Stop koyacaklar da şeyi kullanabilir. Aslında yirminin altını deldiği zaman kısa vadeciler E, bir stop olarak onu da kullanabilir. Uzun vadecilerin beklemesinde sakınca yok. Onlar e, şöyle daha alt seviyeleri, mesela şurada bir dip yapmış trend. Kısa trend. Yani trendi şöyle çektiğimiz zaman, şimdi çekmiyorum. Karma karışık olmasın. Hatta şunu da kapatayım. İyice karışmasın ekran. Yani teknik çizerseniz de ekranı oldukça temiz kullanın. Öyle beş yüz tane çizgi çekmekle teknik meknik olmaz. Yani birilerine çarpar zaten o, o, o şeyle. Yani şurayı kullanabilirsiniz. on dokuz sıfır altı daha orta vadeciler için bir stop olarak düşünülebilir. Şurası diyorum kısalarda şu kısım, yani erken stop böyle, kimisi çok heyecanlı olur, çabuk hisseden hisseye koşar. Orada erken stop yirmi lira. Ee, onun dışında da elli desteği var. elliyi delerse altın kapılar kan olur. <laughs> Öyle çok da iyi hayır getirmez. Ama bu iklimde bilmiyorum olur mu olmaz mı. O işte şeyde takip edin endeksi. Hissede yabancı nedir ne değildir onu da takip edin. R S I'ında falan öyle bir ısınma bir şey yok. Yani yetmişe ancak bir değmek istiyor. Ee, yani bir manevra, bir hareket şeyi var, boşluğu var bana soruyorsanız. Başka söyleyeceğim bir şey. Bu da uzun olmuş, hatta yedi buçuk dakika olmuş video. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Başka videolarda görüşmek üzere.